Zamirlerde ikinci konumuzda iyelik zamirleri ve iyelik zamirleri.
<laughs> İyilik sıfatlar hocam, sıfat var burada.
<laughs> İyelik zamirleri ve ha iyelik sıfatları ya. İyelik arkadaşlar sahiplik anlamında zaten.
Yani benim ve benimki demeyi mi öğreneceğiz hocam?
Temelde öyle de yine <laughs> bir detay bulup çıkarırız biz.
Evet, öyle. <laughs> Evet. Tamam, senin ve seninki de olsun, sıkıntı yok.
My problems are mine, your problems are yours. Benim problemlerim benim, senin problemlerin de senin. Ahmet told his friends that the white Audi is his. Ahmet arkadaşlarına beyaz Audi'nin kendisinin olduğunu söyledi. Ahmet bir e, gerçek bir kahraman arkadaşlar. <laughs> Bu sunumları da hazırlayan arkadaş.
Ahmet, evet, sunumlarımızı hazırlıyor. Arka taraftaki kahramanımız o. Onunla ilgili bilmemiz gereken ikinci şey gerçekten bir Audi'sinin olduğu. Üçüncü şey de bekar oldu arkadaşlar. <laughs>
E, dördüncü şey de Audi'nin A üç oldu. <laughs> iki bin on iki model. <laughs> Tekrar söylemek istiyorum. A sekiz değil arkadaşlar. Audi A üçü var. <laughs> Their options are limited and not always theirs to choose. E, opsiyonları, seçenekleri kısıtlı ve her zaman onların seçme hakkı yok gibi. Bu theirs to choose bayağı yaygın bir kullanım, değişik de bir kullanım. Öyle görsünler istedik açıkçası.
Evet, adı üstünde possessive adjectives, yani iyelik sıfatları. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Bunu öğreneceğiz. İlkine bakalım. My decisions. Hocam burada en önemli şey ne? Sıfatlar isimlerden önce gelir. Dolayısıyla bunların hemen arkasından ne getireceğiz?
İsim.
Sahip olduğumuz şeye getireceğiz. My decisions are usually based on past experiences. Ne diyor? Benim kararlarım genellikle geçmiş deneyimlerime dayalıdır. Your car needs new tires. Ne diyor? Arabanın yeni tekerlere ihtiyacı var. His face, her hair. Bakın dikkat edin. Ee, köpek için a dog is chasing its tail. Gerçi cinsiyetini biliyorsak burada her ya da his diyebiliyoruz.
Kimileri evladı gibi görebiliyor.
Değil mi?
<laughs>
Evet, o şekilde söyleyebiliyoruz. We bought our house ten years ago. Ona dikkat ettik. Their carpet. Başka bir şey yok arkadaşlar.
Possessive pronouns, iyelik zamirleri diye çevrilebilir. İyelik sıfatlarıyla karıştırmamak gerekir. Benim, benimki ayrımı diye özetliyoruz ama Türkçe'ye çevirisinde arkadaşlar bu bazen sıkıntıya sebebiyet verebiliyor. Mesela o kitap benim. That book is my demiyoruz.
Demiyoruz.
That book is mine. Çünkü possessive adjective'leri, iyelik sıfatlarını muhakkak isimle kullanıyorduk. Bunlar ise kendi başına kullanılabilen, yani my artı bir isim mine olmuş oluyor arkadaşlar. Your car is nice but you should see mine. Araban güzel ama <laughs> bir de benimkini gör. Bir de benim arabayı gör anlamında kullanılmış. Your, yours oluyor.
Yine yours eşittir your artı isim. Yani bu senin derken cümlede this is your demeyin arkadaşlar. This is yours şeklinde. His, his zaten değişmiyor. He claims that the Audi is his. Audi'nin kendisinin olduğunu iddia ediyor. My car is a Hyundai, hers is a Nissan. Onunkisi yani onun arabası demiş olduk. Ee, bakın orada bir boşluk görüyorsunuz. <laughs> O boşluk neyin boşluğu? Its. Its'in zaten bir possessive pronoun hali yok arkadaşlar. Çünkü bir, bir şeylere sahip olma meziyetine sahip değil. Onu asla kendi başına possessive pronoun olarak kullanmıyorsunuz. Onu e, hatırlatmış olalım. Our, ours oluyor. Bizim bir şeyimiz, bizimkisi. This world is theirs. Bu dünya onların. Bakın onlarınki demek zorunda değiliz. Onların diyorum ama kendi başına olduğu için theirs şeklinde kullandım.
Bekir Hocam uzun uzun açıkladı ama biz yine de bir kez daha göstermek istiyoruz. Yine sık yapılan hatalardan bir tanesi. My life has been a roller coaster in the last year. Hocam ne diyor? Hayatım.
Bir dönme dolaba döndü. <laughs>
<laughs> Evet. Gidip de this life is my diyemezsiniz. This life is mine. Yani this life is my life gibi. Their house, furniture, old clothes diye devam etmiş. All those things were not their diyemezsiniz. Theirs to begin with diye kullanmanız gerekir.
My, your, his vesaire yani iyelik sıfatları arkadaşlar bir şeyin kime ait olduğunu belirttikleri için, yani bilgi verdikleri için onları the, a, an vesaire ile kullanmamıza gerek yok. He is my a friend diyemeyiz dolayısıyla. He is a friend of mine diyebilirsiniz. He is one of my friends diyebilirsiniz ama my, a, my, the, the my. <laughs>
Yani doğrudan chicken translation yapmıyorsunuz arkadaşlar. Benim bir arkadaşım İngilizce'de he is my a friend diye söylenmiyormuş. Nasıl söyleniyormuş? A friend of mine ya da one of my friends diye söyleyebiliyorsunuz.
Bu article'lar e, Türkçe'de olmadığı için bazen sıkıntı oluyor Oğuz Hocam. E, ama diğer birçok dilde var yani.
Var, evet, birçoğunda var.
Arapçasından tut da Avrupa dillerine kadar artikel olayı var birçok dilde. Beraber iki tanesini bir arada kullanmıyoruz diye öğrenin siz.
Evet, ikinci örneğe de bakalım hocam. Onun bu özelliği diyeceğiz.
Ha, yani his this trait diyemiyoruz. This trait of his is really annoying şeklinde yapabilirsiniz bunu.
Hocam anlattık ama evet, bir kez daha possessive pronoun'u possessive adjective plus isim şeklinde yapıyoruz demiştik.
Bıktırdın be. <laughs>
Söyledik zaten. Yani arkasından isim gelmiyor dedik.
Ama tersini de yapmamak lazım. Yani possessive pronoun'u sıfat gibi de kullanabiliyorlar. Ondan da kaçınalım.
Evet, this is my pen diye bir şey yok. This is my pen ya da those were their diye bir şey yok. Those were theirs diye kullanmanız gerekiyor.
Possessive muhabbetini, yani iyelik muhabbetini diğer isimlerle kullanırken de apostrof artı s şeklinde yapıyoruz. Whose car is that? It's Ahmet's car. It's Ahmet's Audi. Bu Ahmet'in Audi'si. Eski ve ucuz Audi'si <laughs> şeklinde yapıyoruz. Whose car is that? It's Ahmet's. Bunu kendi başına da kullanabiliyorsunuz. Ee, sıfat gibi isimden önce de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Çünkü neden bahsettiğiniz belli. Sorudan, yani soruya cevap verdiğimiz için o Ahmet'in diye çevirebiliriz.
Hem sıfat hem isim gibi kullanılabiliyor. These are not my problems, they are others. Yani bunlar benim problemlerim değil, onlar başkalarının. Başkalarının problemi de diyebilirim. They are the others' problems şeklinde de söyleyebilirim. Direkt başkalarının da diyebilirim.
Hocam orada e, yok ama yani S yok burada. Others apostrof var, S yok.
Neden? Çoğul ekinden sonra sadece apostrof koyuyoruz. Tekrar S koymuyoruz.
Hı hı. E, birkaç örnek daha görelim.
Those flowers aren't ours. O çiçekler bizim değil, misafirlerimizin. They're our guests. This song isn't Taylor's. Bu şarkı Taylor'ın değil. Bakın, isn't Taylor's song da diyebilirdim. Isn't Taylor's deyip de bırakabiliyorum.
Bu arada whose sorusu önemli bir soru. Sahiplik belirten bir ifade. Kimin sorusu aslında. Bakalım nasıl kullanabiliyormuşuz. Bir, doğrudan tek başına whose is this? Bu kimin diye kullanabilirsiniz. Ya da sahip olunan şeyi getirebilirsiniz. Whose pen is this? Kimin kalemi? Whose is the car parked in my spot? Yani bizim yere park eden araba kimin? Ya da whose car is parked in my spot diye kullanabiliyoruz. Ee, its neydi? Sadece possessive adjective vardı. Yani sıfat versiyonu vardı. Possessive pronoun olarak kullanamıyoruz. Yani onunki deyip e, yani nesneler için, hayvanlar için kullandığınız bir possessive pronoun yapısı yok arkadaşlar.
Zamirin de cins detayları var. Onları bir görelim. She slapped me in the face. The bazen arkadaşlar possessive adjective yerine kullanılabiliyormuş yani. She slapped me in my face yerine in the face diyebiliyorlar. Kardeşine vurma, salak olacak. <laughs> Ee, burada da the'yı bir possessive adjective gibi kullanmış. Kardeşinin kafasına vurma demeye çalışıyor. In his head demeye çalışıyor. Ee, bu kullanımdan da bahsetmiş olalım. What's mine is yours and what's yours is mine. Benim olan senindir, senin olan da benimdir.
Bekir hocam, ilk kısma gelseydin generous bir, ya cömert bir insan diyecektim ama what's yours is mine deyince işler değişti. Pek de zorlamadı sanki. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.